Bugün size modern kişisel gelişim kitaplarının Çekim Yasası ya da Manifesting adıyla sunduğu o parıltılı vaatlerin çok daha derin, sekiz yüz yıllık kadim bir sırrından bahsedeceğim. Şeyhül Ekber İbni Arabi'ye göre, hayal kurmak sadece bir çocuk eğlencesi değil, evreni inşa eden devasa bir yaratıcı enerjidir. Peki, İbn Arabi'nin ariflerin hayali, onların hakikatidir sözü ne anlama geliyor? Kaderinizi, hayallerinizle nasıl yeniden yazabilirsiniz? Eğer hayatınızda bir şeyler sürekli tıkanıyorsa, belki de hayal mertebesinin anahtarını henüz kullanmayı öğrenemediniz. Hazırsanız, sekiz yüz yıllık o büyük sırrın kapısını aralıyoruz. İbn Arabi, dünyayı sadece gördüğümüz maddeyle sınırlamaz. O, ruh ile madde arasında bir köprü olduğuna inanır, alemi misal. Yani hayal alemi. Ona göre, zihninizde bir şeyi tam bir inanç ve berraklıkla canlandırdığınızda, o şey bu hayal aleminde bir varlık kazanır. İbn Arabi der ki, insan, hayal ettiği şeye bir vücut giydirir. Eğer siz bir korkuyu hayal ederseniz, onu hayatınıza davet edersiniz. Ama eğer kalbinizdeki o büyük muradı, olmuş gibi hayal mertebesine nakşederseniz, o artık kaderin bir parçası olmaya başlar. Buradaki kritik nokta şudur, çoğu insan istediği şeyi hayal eder. Ama İbn Arabi'nin tekniğinde, istenen şey değil, olunan hal hayal edilir. Yani dua ederken bile, o duanın kabul olmuş halinin içindeki huzuru hissetmek, o gerçekliği misal aleminde yaratmaktır. Peki, bunu günlük hayatımıza nasıl uygularız? İşte İbn Arabi'nin öğretisinden süzülen, o yaratıcı hayal tekniğinin üç anahtarı. Birinci himmet, hayal kurarken zihniniz dağılmamalı. Tek bir niyet üzerine, bir güneşin ışığını mercekte tek bir noktaya toplaması gibi odaklanmalısınız. İkinci kuvve-i hayaliye, istediğiniz şeyi dışarıdan bir film gibi izlemeyin. O hayalin içine girin. O kokuyu duyun, o sesi işitin. İbn Arabi'ye göre, hayalin içindeki duyu organlarını çalıştırmak, o hayali madde dünyasına indirmek demektir. Üçüncü hüküm, acaba olacak mı? Sorusu hayali öldürür. Oldu hükmüyle hayalden çıkın. Çünkü arif için hayal, gerçekleşmiş bir hakikattir. Unutmayın, Allah size hayal kurma yeteneğini sadece vakit geçirin diye vermedi. O yetenek, ruhunuzun bu dünyadaki kalemidir. Kader kağıdına ne yazacağınız, hayal mertebesini ne kadar temiz tuttuğunuzla ilgilidir. Peki, sizin şu an en büyük hayaliniz ne? Ve bu hayalin gerçekleştiğine dair kalbinizde o huzuru hissedebiliyor musunuz? Yorumlarda buluşalım, bu kadim bilgiyi beraber derinleştirelim.
Bu tür ruhunuza şifa olacak videoların devamı için kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Unutmayın, hayaliniz kadar büyüksünüz.